Üçüncü tadımını Olcay kayınvalidemle yapıyoruz. Seren gelinin validesi.
Beyazları giymişiz bugün Aslı Hanımcığım sizinle birlikte.
Evet evet. Ne güzel olmuş.
Ama siz çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Hadi bakalım bir numaralı tabaktan başlayalım tadıma. Kavanozda kolay pasta. Evet.
Bir kat ve sıra bekliyordum ben.
Aha.
Zihnimde öyle canlandırmıştım. Tadı fena değil ama karman çorman bir şey olmuş. Bilemedim.
Karman çorman derken?
Bakın e, nasıl anlatılır.
Hı.
Bakın kayısının biri burada.
Evet.
Birisi şurada. Bir sıra ve bir düzen beklerdim ben.
Yani o pastada hani o düzeni görmek istiyordunuz kat kat.
Sonuçta bir e şöyle kat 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 bir şey beklemiştim.
Anladım.
Bekliyorum da. E, bilmiyorum var mı yok mu, öyle bir şey mi değil mi?
Gerçi o da zaman işi biliyor musunuz? Sabır işi onu da yapmak. Onu yapan gelinlere vallahi helal olsun.
Yani evet doğru, haklısınız ama
Çünkü bu kadar sınırlı zamanda onu yapabilmek zaten maharet bu ya.
yani onun için hani bu final yarışması ya, tadı, tadı fena değil yani.
Peki tadın, tadı nasıl olmuş?
Tadı iyi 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 güzel.
Şeker oranı, kayısının kıvamı, üzerine toprak olarak biliyorsunuz kakaolu bisküviyi fırınladılar.
Aa öyle mi?
Evet evet. Nasıl olmuş?
Ha.
Fırınlanmış bisküvi var.
Hem, bak bunu hiç düşünemedim ben.
Hı hı.
Başarılı ama dediğim gibi bir karmaşa söz konusu. Yani tadı var ama karışık tadı, tatlı, karmaşa. Belki hepsi böyle, bilmiyorum. Tada göre puan vereceğim.
Peki. Buyurun. İki numaralı tabağımızı açtık.
Bu daha düzgün. Bunun da tadı güzel.
Neyi düzgün?
Şekli.
Ha.
Ben karıştırdım, ben bozdum.
Hı hı.
Bakın şu şekilde duruyordu. Ya yorum yapmak çok zor. Tatlı olunca ben ve tatlılar ve yorumlar. Böyle tıkanıp kalıyorum ister istemez.
Güzel mi tadı?
Bu da orta halli bir tatlı. Güzel. Ee, kreması, yoğunluğu fena değil. Ee, buna sos diyebilir miyiz? Kayısı sosu.
Diyebiliriz.
Evet, o da güzel. Yapmış. Birazcık daha az şekerli olmuş. Fena değil aslanım.
Peki buyurun. Üç numaralı tabağımıza geçelim.
Çok güzel olmuş.
Evet. Böyle olur. Evet, bunu beğendim. Akışkanlığını beğendim. Gayet güzel.
Afiyet olsun.
Güzel, evet. Yapım şekli, dizim şekli, muhalles, muhallebisinin akışkanlığı güzel olmuş. Tadı gayet fresh, sosu gayet güzel olmuş.
Kayısı sosu. Hı hı.
Ben bu tabağı beğendim.
Toprak.
O da başarılı.
Afiyet olsun. Bu tabağı beğendim dedi ve dört numaralı tabağa geçtik.
Çok güzel yapmış, görüntü harika ama yanmış.
Allah Allah.
Evet, maalesef. Kreması güzel olmuş fakat toprak görüntüsü vermeye çalışılan şu yukarıdaki katman fazla kavrulmuş, fazla fırınlanmış. Acımtırak bir tat alabiliyorsunuz. Yazık olmuş tatlıya.
Hadi ya.
Gerçekten. Acımsılık var bunda. Düşünüyorum, bunda çikolata da vardı.
Kakao.
Çikolatayla birlikte kakao acaba yanmasına mı sebep oldu bilemiyorum.
Ama hepsinde aynı tat olmalıydı o halde.
Önemli bir detay mı? Biraz bu fazla fırınlanmış diyebiliriz o zaman. Bu da çok güzel olmuş ama bunun da hakkını yemeyeceğim kesinlikle. Hani bu bağlamda sadece bir puanla kırmayı düşünüyorum.
Peki.
Ee, olmuş.
Hı hı.
Puanlamaya geçeyim Aslan.
Hadi puanlamaya geçelim o halde.
beş puanı üç numaralı tabağa şuraya veriyorum.
Üç numaralı tabak beş puan.
Evet.
Tamam.
E, dört puanı buraya veriyorum. dört numaralı tabağa veriyorum.
Dört numaralı tabak dört puan.
Evet.
Evet.
Aslanımcığım bu bir, birinci tabak.
Evet.
Burası bir puan.
Bir numaralı tabak bir puan.
Evet. Burası da bundan daha iyi olduğu için iki puan.
Evet.
iki numaralı tabağa da iki puan veriyorum.
İki numaralı tabakta iki puan.
Evet.
Buyurun tutalım iki numaralı tabağımızı.
Tabii ki.
İki numaralı tabağa Olcay Hanım iki puan verdi. Bakalım iki puan hangi gelinimize gitti? Hazırsak buyurun açtık. iki puan kime gitti? Sahra.
Muhallebisi olmamış.
Ee, muhallebisi oldu.
Gel.
Olcay ablacığım. Muhallebisinin olduğunu ben yaparken bile anlıyorum zaten.
Birlikte bakalım istersen.
Muhallebisini çok güzel yaptım. Aksine bana deseydin ki toprağı olmadı. Belki ama muhallebisi oldu.
Yok, toprak denilen bölüm, toprağa benzeyen bölüm güzel olmuş.
Muhallebisinin neyi olmamış Olcay ablacığım?
Ee, katı olmuş, akışkanlık yok. Bak, böyle olmaması lazım.
Yani benim muhallebilerim çok güzel olur. Aksine sen bir de çok seversin.
İstersen şu taraftan, şu taraftan bakalım istersen. Çok karıştırdım ya ben, ben yaptım.
Bakalım.
Kusura bakma tatlına fazla.
Bu muhallebi olmamış mı gerçekten?
Gerçekten çok katı olmuş. Bu tatlı için bu katılık olmaz.
Aşkım bunlar dolapta duruyor ya.
Bak bunlar da dolapta duruyor.
Bak mesela şuraya kaç puan verdin?
Bir.
Bir puan verdin.
Evet.
Yani onun mesela muhallebisinin olmadığı dışarıdan bile belli.
Evet kesinlikle.
Kimin olduğunu bilmiyorum ama su gibi yani, hiç güzel değil.
Bilmiyorum. Hı hı.
Bunlara geliyorum, daha açılmadığı için ellemiyorum. Bak dışarıdan aynı şekilde koyu duruyor.
Hı hı.
Bu mesela daha akışkan duruyor.
Ama
Buna kaç puan verdin? Bunun mesela üstü yanık.
Üstüne yanık dedi, dört verdi.
Üstüne yanık dedin. E, olmamış dedin ve dört puan verdin.
evet ama kreması olmuş dedim.
Yanık seviyorlar.
Kreması olmuş dedim.
Bak kreması bunun çok sulu gözüküyor.
Hayır.
Tamam mı?
Hayır, hayır, hayır.
Bunun katı gözüküyor. Buna beş puan verdin.
Evet.
Bak şimdi. E, bununla bunun arasında gerçekten üç puanlık fark nedir?
Çok çok katı, aşırı derecede katı. Bu tam olmuş, bu tam tutturmuş. Kim yaptı bilmiyorum. Bunun kremasının kıvamı. Şimdi bak tatlım benim bu tür tatlılarda.
Olcay abla, neden elimiz bu kadar sıkı bizim?
Değil öyle değil. Bak dün beş puan almadın mı sen benden?
Hı? Ee, kayısısını beğendin. Üstünü beğendin.
Hı hı.
Sadece e, kremasını, muhallebisini bir tık koyu buldun.
Ama
Bunun üstünü yakmış dedin.
bu, bu tarz.
Ağzıma, bir dakika aşkım bitireyim. Bunun ağzıma yanık tadı geliyor bunun üzerinden dedin.
Tamam bitir. Ama çok güzeldi.
Dört.
Çok güzeldi.
Bu çirkin mi?
Şekli şemali güzeldi.
Bak e, bir muhallebinin biraz koyu olması onun çirkin olduğu anlamına, tadı mı kötü?
Nasıl tarif edeyim ben sana?
Anlamıyorum ki.
Tadı kötü demiyorum.
Hayır, niye sinirleniyorum biliyor musun? Bir beş aldım.
Hayır. Evet.
Ondan sonraki kayınvalide çok güzel olmuş, tadı tuzu çok güzel olmuş deyip bir verdi. Her zamanki gibi Hazel teyze ne verdi bilmeyerek ve tabii ki gelinini bularak. Ee, şaşırmadın değil mi?
Aa, hiç şaşmadım. Bulmuş mu gene? Yok.
Evet, şaşırmıyoruz.
Hiç şaşırmadım. Ya beş oluyor ya dört oluyor.
Çünkü şaşırmıyoruz. Artık kimse şaşırmıyor.
Ben şaşırmıyorum artık.
Evet. Sen de bu tatlıyı yerken bir tane bile kötü bir şey söylemedin.
Kesin olmamış tabağa vermiştir.
Ben bugün ilk defa muhallebimi yaparken normalde daha koyu muhallebi yapıyorum. Bugün daha akışkan yaptım.
Ama bu tür tatlılarda muhallebinin birazcık daha akışkan olması gerekiyor.
Aşkım sen tatlı yemiyorsun. Sen şeker hastasısın, ben tatlı yiyorum.
Benim çocuklarım çok yiyorlar. Olur mu?
Tamam ama sen onların yediği tatlıyı nereden bileceksin mesela?
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum.
Aşkım sen kendine göre yapıyorsun.
Ben yapıyorum.
Sen kendi çocuklarına göre yapıyorsun.
Ben yapıyorum. Ben evime göre yapıyorum.
Bak senin tatlı anlayışınla olması gereken aynı değil.
Dışarıda da bakıyorum. Hayır efendim.
Bugün her zaman yaptığımdan daha akışkan bir şey yaptım, muhallebi yaptım ve asla bak üç verseydin.
Bunun sen akışkan olduğuna emin misin? Bak bir saniye şöyle.
Dolaba attım çünkü ben hemen yapınca dolapta duruyor bu tatlı.
Bak şimdi bu sence akışkan mı?
Ablacığım evet, neyi aşkım neyi akışkan bulamıyor?
Bak küt. Bak küt düşecek bak. Hop.
Ama bir dakika bir söyleyeceğim. Eğer bu böyle bu kadar olmasa, su gibi olsa nasıl olur biliyor musun ablacığım?
Bu zaten puanını aldı.
Bu böyle oynar.
Puanını aldı.
Hayır hayır. Eğer bu böyle su, beni dinler misin aşkım?
Kayısılar çökmüş.
Su gibi olsa kayısılar içine çöker.
Dinliyorum.
Bak kendi ağzınla söylüyorsun. Bunun kayısının içine çökmemesi için bunun birazcık katı olması gerekiyor.
Bu da fazla katı olmuş. Fazla katı olmuş Sahra'cığım. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Yerken katı olmuş gibi bir şey ağzından hiç çıkmadı biliyor musun?
Ama değerlendiriyorum, bakıyorum ben.
Hiç ağzından çıkmadı.
Aklıma o an gelmemiş olabilir.
İki puan veriyorsan, gerçekten katı olduğuna inanıyorsan çok rica ediyorum. Senin gibi bir insan ve sen bir öğretmensin yani. Hani açıklama nedir biliyorsun yani.
Hı hı.
Çok rica edeceğim. Hem hakkımı yemeyi bırak artık Olcay abla, hem de gerçekten olmamış tabağa ver düşüklere.
Sahra, senin hakkını yiyorum öyle mi? Ben senin hakkını yemiyorum. Hatta ve hatta tabağını dahi yiyemiyorum. Zorla yuttum.
Hak ettiğin puan aslında birdi ama yine de kıyamadım ve iki puan verdim.
Şimdi dört numaralı tabağı tutalım lütfen. Bu tabağa da dört puan verdiniz. Sadece üzerindeki toprak e, biraz daha farklı, fazla fırınlanmış, birazcık yanıklık hissettim dediniz.
Birazcık fazla fırınlanmış aslanım. Bir iki dakika belki.
Peki. Bakalım dört puan hangi gelinimize gitti? Bakalım dört puan Olcay Hanım'dan hangi geline gitti, açtık. Ezgi.
Şimdi Olcay teyzeciğim, bisküvimi fırına ya ikinci ya üçüncü kişiydim atarken. Benden önce atanlar oldu ve benden çok çok sonra çıkaranlar oldu.
Hı.
Yani ben tam ortalama bir şekilde çıkardım. Hiçbir şekilde yanmadı.
Diyorsun.
Şimdi en başta atıp en sonda çıkarsam benimki çok kaldı, çok yandı diyeceğim.
Hı.
Şimdi sen benimkine yanık dedin değil mi? Gel yanıma ki konuşabileyim.
Ben tadını aldım, baktım, yani tattım.
Yoksa yanına gelmek zorunda kalıyorum.
Ona göre de yanık dedim.
Bak içindeki bronzlukları, kahvelikleri görebiliyor musun? Yanan bir şeyin rengi simsiyah olmaz mı? Ben mi yanlış biliyorum?
Ezgi'cim yanmış, yanmış, yanmış.
Tamam, gel gidelim seninle şöyle.
Gelebilirsin.
Yanık görmek istiyorsan sana göstereyim.
Zaten bir aldı Ezgi'cim, o tabakla bence hiç değerlendirme yapama, yapmayalım ama bunda yanık tadı gelmedi.
Buna yanık dememen gerekiyor, buna demen gerekiyor.
Evet bak.
Bak fark ortada zaten, kamerada çekiyor.
Ezgi'cim dört puan verdin.
Hangisinde?
Bak dört puan verdim.
Tamam ama söylediğin şeyi ben sormak zorundayım.
Çünkü güzeldi. Tek yanlışın buydu.
Çünkü benim burada bir puan bile şu an için benim artık şu saatten sonra çok önemli.
Hı hı. Haklısın, haklısın, haklısın.
Yani bu tabağın muhallebisini beğenmiyorsun ama kalkıp de demiyorsun ki bunun üstü yanmış demiyorsun. Muhallebisini beğenmiyorsun.
Yanmamıştı. Yanık tadı yoktu Ezgi'cim.
Şimdi yanan şeyin rengi nasıl olur?
Ama bunda vardı. Daha koyu olur ama bak hepsi koyu. Bilemiyorum onu.
Kakao tadını almış olabilir. Ya şunda senin yanık almaman mümkün değil biliyor musun?
Yok, öyle bir tat yoktu. Yanmış bir tat yoktu.
Şunda var, şunda yok, öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Ya Allah Allah, size ne oluyor ya?
Evet. Bilmem.
Size ne oluyor?
Ne oluyor? Bizi ne hale getirdiniz Ezgi?
Siz dün de yanık bir çiğ böreğe gidip beş verdiniz. Yani size ne oluyor?
Çıtır çıtır. Valla çok güzeldi. Kim dün beş aldı benden?
Delik deşik. Yanık, delik deşik bir çiğ böreğe gittiniz beş verdiniz.
Hı.
Bugün yanmayan toprağıma,
Ezgi'ciğim, sadece buradan puanını kırdım ve dört puan aldın. Çünkü neden biliyor musun? Görüntü, şekli, şemali, kıvamı çok güzeldi. Tek sıkıntı şu üzerindeki kahverengilikler, oradan aldığım tattı.
tamam aynı duruyor. Aynı duruyor. Buna beş verdiniz.
Bunda o tadı alamadım ama.
Aynı duruyor. Yani şimdi çok koyu bir şey olsa burada diyeceğim ki evet ya gerçekten ben bunu çok fırınlamışım. Evet bu yanmış. Ama baktığımda ben o kahverengilikleri görüyorum.
Ezgi, aynı yorumu diğer kayınvalidelerden almadın mı?
Almadım, asla almadım. Asla almadım.
Çok tuhaf.
Siz zaten kimsenin yapmadığı yorumları yapıyorsunuz.
Kaç puan aldın? Çok enteresan.
dört dört üç aldım.
Teşekkür ederim.
Ezgiciğim, ben seni anlamıyorum. Bak dünkü söylemlerinle bugün çelişiyorsun. E ben yanıklardan gidiyorum ya hani. Dünkü yanık beş aldı, bugünkü yanık da senden geldi dört aldın. Neye itiraz ediyorsun? Nereye gidiyoruz?
Şimdi üç numaralı tabağı tutalım. beş puan verdiniz.
Umarım Seren'dir.
Bir numaralı tabağa da öyle mi?
Vallahi ya bilmiyorum.
Evet, bir verdiniz. Bakalım Nur mu Seren mi sizden beş puan aldı Olcay Hanım? Bakalım beş puan. Seren'e mi Nur'a mı gitti? Açtık, buyurun. Nur.
Evet.
Teşekkür ederim. Bakın Olcay teyzeden de beş puan aldım. Şimdi ne oldu? Olcay teyzeyle de mi tüyolaşıyor oldum? Arkadaşlar yapmayın. Kendi beceriksizliklerinizi başkalarının üstüne atmayın.
En baştan beri bisküvisi yanık olan o tabaktı.
Seren'e bir puan.
Benim tabağım mı yanıktı?
Evet aşkım, git üstüne bak, en koyu duran tabak.
Hep. Hep benimki yanıktı. Kendisi en üste koydu. Tamam, en üste koydu. Onunki yanmadı. Benimki olması gereken yerdeydi. Benimki yandı. on dakika pişirdim.
Dakikayla
on dakika.
Bilemiyorum artık.
alakalı doğru süre tutmuyorsun.
Sen gelip burada herkesin en üstüne attın. Biz normal yerde pişirdik ve ben olması gerektiği pişirdim.
Kayınvalide benimki yanmadı ama.
Bir dakika.
Ya, yanık değil.
Ben kayınvalidemin zaten tadımına güvenmiyorum ki.
Bu bana bir avantaj sağlamadı. Zaten sürem vardı.
Benim kayınvalidem zaten benim, bunu da her seferinde söyledim. Bugün de söyledim. Senin bugün çeyrekleri alman veya dün alman, ondan sonraki gün almanın tek nedeni senin kayınvalidenle benim kayınvalidemin sana çalışması.
Evet, aynen öyle.
Tamam mı? Diğer kayınvalidelerden almıyorsun. Benim kayınvalidem ve sen kendi kayınvaliden alıyorsun.
Ne mutlu bana o zaman.
Ve ben başka kayınvalideler sayesinde bu çeyrekleri alıyorum. Benim kayınvalidem yine o benim kaç aldı biliyor musun? Beş, beş aldım, üç aldım, pardon dört aldım, üç aldım ve senden bir alıyorum.
Ben şimdi seni özellikle burada batırıyorum öyle mi?
Yani şimdi evet, özellikle ben zaten hiç olmamış bir tabağı bulup bir de olmuş tabağı buluyorsun.
Kesinlikle. İstediğin yorumu yap.
Olmuşa bir veriyorsun.
Dinlemiyorum.
Nasıl dinlemiyorsun?
Dinlemiyorum.
Ben zaten yorumlarından anladım ben olduğumu.
Dinlemiyorum.
Net anladım ben olduğumu. Çünkü olmuş tabağı her zaman yerin dibinde bırakıyorsun. Olmamış tabağı da yüceltiyorsun. Acaba bu mutfakta Seren yemek yapamıyor mu düşüncesiyle bunları yapıyorsun?
Asla hayır. Kayısılar batmıştı. Batan geminin malları gibi. İçine doğru batmışlardı.
Bak Hazel teyze hiç bakmadan tadına puanlama yaptı.
Kayısılar. Yani kayısı sosu.
Puanlama yaptı ve buldu gelini.
Kayısı sosu.
Bak hiç tadı, tadım yapmadan buldu gelini, bana üç verdi.
Bilemiyorum.
Onunkini zaten katmıyorum bile tadıma.
Ee, Nurten teyze güzelce baktı tadına, beş verdi, dört verdi.
Seren.
Dört de bana geldi ama sen geldin, ben olmamış değildir o. Hiç olmamış değildir. Orta seviye olabilir ya da çok olmuş olabilir. Ama hiç olmamış bir tabak değildi o.
Olcay abla, ben bir şey sormak istiyorum.
Sen geldin hiç olmamış dedin.
Ee, siz kendi gelinin ve sen Nur'u kalkındırmaya mı geldiniz programa?
Evet.
Ha?
Öyle mi düşünüyorsun?
Sen böyle beşleri ver, besle. Ee, gelin de bulaşık makinesini falan alsın. Varsa başka akrabanız düğününü yapsın. Ha? Biri balayına yollasın. Ne olacak böyle?
Olabilir, olabilir. Sahracığım hiç kusura bakmayacaksın. Ben Nur'u kesinlikle kalkındırmıyorum. Zaten Nur'un kalkınmaya ihtiyacı yok. Yapıyor, yemeklerini de yapıyor, tatlılarını da yapıyor ve benden hak ettiği puanı alıyor. Aslında sizler bana puan verdiriyorsunuz. Yani o puanları siz alıyorsunuz.
Sahra, kayınvalideler beni kalkındırmak için değil, lezzetli tabaklara puan vermek için buradalar. Dolayısıyla beş puanlar sana değil, bana geliyor.
Olabilir, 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 olabilir.
Olabilir ne ya? Zaten soyunma odasında da ikiniz samimi görüntü verdiniz. Kapıyı bir açtım, ikiniz yan yana arkada fısır fısır konuşuyordunuz. Ne konuşuyordunuz?
Ha, bir, herkes bitti, bir Olcay teyzeyle benim fısır fısır
Söyleyemeyiz.
Yo, ben yalan mı?
konuşmam kaldı. Konuşuyoruz, konuşuyoruz Olcay teyzeyle, evet.
Yalan mı? Kapı kapalı.
Sohbetler ediyoruz.
İkimiz de öğretmeniz ya hani. O rehber öğretmen, ben tarih öğretmeniyim. Belki ondan dolayı bizim
Evet, odanın en sonunda
Olcay teyze, kapının arkasında ne
frekanslarımız...
fısır fısır.
yapıyorduk birbirimizin? Ben sen olmuştum, sen de ben.
Neyse söylemeyecektim de işte söylüyorum burada mesela.
Olcay Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum.
Ne yapıyorsanız artık.
Geçeceksin.
Peki Hazel Hanım'ın sürekli gelinine beş vermesine ne diyorsun?
Bu çok
Artı bir de sen yani.
E ona da söylesene.
çok enteresan bu bir durum.
Sen niye veriyorsun?
Yok.
Hadi o, hadi o,
<laughs>
Enteresan. Bir
hadi,
Gerçekten tuhaf bir durum.
saniye, bir saniye.
hadi o gelinle beş puan veriyor. Sen
Hayır, o, öyle demeyeceksin.
En...
Ona beş verirken niye sen kendi geline her seferinde bir veriyor diyeceksin.
Dur hayatım bir saniye. O ayrı. Dur bir saniye. Artı sen de ona çalıştığın için yani kastın ne yani? Sen de beş veriyorsun. O da siz ortak mı çalışıyorsunuz?
kalkındırıyorlar, kalkındırıyorlar.
Gelinin madem buraya niye aldın geldin sen gelinini?
Gelinin olmayacağını anladı herhalde.
Gelin gör diye geldim.
Allah, e biz görüyoruz zaten onu.
Evet.
Biz görüyoruz.
Tamam mı? Getirmeseydim göremeyecektin.
Biz görüyoruz onu zaten, biliyoruz önceden de biliyoruz.
Tamam mı? Gör. Endamını gör, güzelliğini gör, gelin gör diye getirdim.
Tamam da marifetini de gösteriyor kızım.
O gelin görüyor ya.
Bir de marifetini göster,
Korkuluğu falan mıyız burada?
O gelin
gösterin.
Burada güzellik yarışmasına gelmedik biz.
görüyor, rahat ol sen Olcay ablacığım. Hem de fazla fazla en büyüğünü ve en güzelini görüyor canım.
Yemek yapmaya geldik. Yok, biz buraya güzellik yarışmasına
Sağ ol.
Olcay teyzeciğim çok teşekkür ederim.
gelmedik. Yemek yapmaya geldik.
Senin yerine geçmeni bekledim. Ee, seninle de oynamak isterim bir gün
Yine haksız kazanç.
Oh.
ama aynen. Siz